İbo.
Ahu, ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı da merak ettim ya. Var mı haberin Bilal'le Ecevit'ten? Saat kaç oldu?
Gelecekler. Vallahi bak ben hatim ettim, kesin gelecekler.
Tamam.
Ahu be. Ben geleyim yanına, benim içim hiç böyle rahat değil.
İyi gel.
Ha vallahi.
Tamam gel hadi, bekliyorum. Ay şükürler olsun. Bilal.
Nasıl sevinecek şimdi Ahu?
Deli olacak deli.
Ya veda meda derken yüreğine iniyordu kızın. Ben bunu bir arayayım ben.
Dur lan dur, geldik.
Şş, bu Gazanfer'i polise yakalattığımızı ilk ben söyleyeceğim ha.
Çocuk musun oğlum? Birlikte gidiyoruz işte. Nasıl sen diyeceksin lan? Sarı hile yok. <laughs>
Ahu aç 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 aç! Hilekar! Ahu!
Ahu!
E, niye açmıyor? Işık da yanıyor. Ahu!
İbo'dadır. İmran annede. Bir arayayım.
Ahu!
Ha.
Abi. Hay Allah'ıma bir şükür ya. Ne oldu bu gur... Gazanfer?
İçeride.
Nasıl içeride?
Nasıl nasıl içeride oğlum? Tıktırdık herif hapse işte.
Allah be Allah'ım. Harbi ya.
Dur bir dur. Ahu nerede?
Ahu evde evde işte aradı beni demin. Ben de geliyordum. Evde yani.
Nasıl evde ya? Çalıyoruz açmıyor işte. Ahu! Şş, ara bakayım bir Ümran anne ara sizde mi?
Ahu! Alo anne. Ahu orada mı? Yok yok tamam yok bir şey tamam. Tamam kapat.
Ya arasana bir cebinden.
Heh, arıyor. Ahum neredesin? Alo Ahu.
Ahu yok. Gazanfer olur mu?
Sarı ne oldu?
Dur bekle.
Bilal, Bilal yardım et. Bilal ne olur yardım et.
Ahu! Ahu!
Alo Ahu.
Ahu ben de... Polise öterseniz ölür o kadar.
Sarı. Sarı. Abi. Şş. Abi. Sarı. Geldi mi kendine?
Nasıl vurmuş herkesi? İpucu peki? Ya nereye gitmiş komiserim? Nasıl bir şey bilmiyorsunuz ya? Nasıl?
Neymiş? Neymiş herif neymiş?
Tamam sakinim tamam. Şimdi şey, olay yerine gideceğim ben. Bunun kaçtığı yere. Polis de peşinde. Onlardan öğreneceğim bir şey, o tamam. Yoldan arayacağım İrfan'ı. O da işin içinde mi ondan öğreneceğim. O da tamam. Sen de mahalleye git. Herkese sor. Bilen, gören kim varsa bilen koş! Koş Sarı koş!
Ben? Ben ne yapacağım ya? Sarı!
Rahat dur. Rahat dur lan, kıpırdama. Kıpırdama lan, bayıltayım mı lan seni gene? Ne? Açacağım ağzını. Eğer bağırırsan gene kaparım.
Bıraksana beni be, yaralısın zaten.
Merak etme. Ölmem ben. Duymuyorum bile.
Duymuyorsan duymuyorsun, kan kaybından öleceksin. Hadi o öldürmezse Bilal'le Ecevit bulacak, onlar öldürecek seni. Kurtulamayacaksın bak, peşimizde onlar, söylüyorum. Sen pişman olacaksın.
Pişman mı olacağım? Ulan hayatım pişmanlık mı kaldı? Ölsem ne ölmesem ne bu saatten sonra? Benden adam olmaz. O iş bitti.
Beni de alın. Beni de alın. Baba! Baba! Çık dışarı! Baba!
Gazanfer.
Alın artık geri. İyileştim.
Şu haline bak. Sokakta mı yatıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Evim mi var? Atmadın mı beni sokağa?
Kimseye atmadım ben. Seneler oldu benim oğlum öleli. Sen benim oğlum falan değilsin. Git buradan. Rahat bırak bizi.
Bak!
Bak işte. Var mı bir şey? Yok. Yapmıyorum artık. Dokunmuyorum kimseye. Öleceksin dediler baba. Yaşamıyormuş bu hastalığı olanlar. Ben yaşadım. Geçmez dediler o hastalık. Ben geçirdim. Bak. Var mı şey? Annem var benim. Babam var. Niye sokakta yatıyorum ben? İyileştim işte. Dokunmuyorum kimseye. Alın artık geri. Ne olur. Oğlunuzum ben. Adam olacağım. Söz. Her şeyi yaparım. Herkesten çok çalışırım baba ne olur.
Oğlum. Çok dua ettim. Allah biliyor. Her seferinde boşa çıktı. Adam falan olmazsın sen. Git buradan. Gelme bir daha.
Göstereceğim. Adam olacağım. Görürsün.
Bırakmadılar ki. Bırakmadınız lan! İnsan olacaktım insan! Siz, siz bırakmadınız hepiniz!
Öldürecek mi beni?
Seni öldürmekten beter yapacağım. Gör bak neler yapacağım sana.
Komiseriniz nerede? Avukat Ecevit Orhan. Komiseriniz nerede? Komiserim ne olmuş burada?
Fena. Vurur, kaçmış. İki memur ölü. Metin Bey müdür işte. Ağır yaralı.
E, nereye gitmiş bir şey buldunuz mu?
Operasyon başlattık. Arıyoruz her yerde. Henüz bir şey yok ama.
Vardır ama illaki bir şey vardır.
Yok Ecevit Bey. Olsa söylemez miyim? Hem siz nereden duydunuz?
Bir şey mi biliyorsunuz?
He? Yok bir şey bilmiyorum. Nereden bileyim? Bu ne bu kan?
Gururun kanı. Boğuşmacada yaralanmış belli ki. Takip ettik izleri ama ileride kesiliyor. Bir araba falan durdurdu muhtemelen. Araştırıyoruz.
Gurur şu anda kan kaybediyor yani öyle mi?
Aydın abi Ahu'yu gördün mü? Bu gece gördün mü?
Akşam uğradı, kahve aldı, daha da...
Ne abla? İyi akşamlar. Ya bizim Ahu'yu gördün mü? Geçtim buradan.
Yok İbrahim, eve girerken gördüm akşam işte.
Hadi abi. Hadi abi Ahu'yu gördün mü?
Yok oğlum yok, görmedim.
Kimse görmemiş. Sen bir şey buldun mu?
Yok. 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 Kardeş, kardeş bir dakika. Burada bir kız gördün mü? Bak burada oturuyor, burada oturuyor.
Nasıl bir kız?
Nasıl bir kız? Böyle bu boylarda. Ee, sarışın, sarı saçları var, uzun sarı saçları var. Ee, kocaman gözleri var. Kahverengi, kocaman, çok güzel bakar o. Onun bir gülüşü var, güneş gibi. Bir, bir yüzü melek gibi olur. Allah'ım. Allah'ım.
Abi dur dur vallahi bulacağız bak dur Allah aşkına ne olur sakin ol.
Allah'ım. Allah'ım Allah'ım.
Kardeş, kızı görmedim ben. Ama arabam vardı benim bu sokakta. Yok, bulamıyorum şimdi, kayıp.
Ya adam kaçak, araba lazım olmuştur.
Ben de polise gidecektim şimdi arabam çalındı diye.
Yok, polise molise gitme. Plakası ne arabanın, markası ne?
Siyah bir kamyonet.
Alo Sarı, yaralıymış Gurur, yaralanmış. Mecbur doktora gidecek, mecbur.
Aga dur, ben de buldum bir şey. Bir araba yürütmüşler Ahu'nun evinin önünden.
E, onunla gidecek demek ki. Geliyorum. Bekle kardeşim, bulacağız.
İbo ver senin arabanın anahtarlarını. Kardeş polise molise gitme. Ben senin arabanı bulacağım. Bulana kadar da sen bizim arabayla idare edeceksin, tamam?
Ama bir dakika şimdi.
Ama ne lan ama ama ne?
Sarı bir dakika Sarı. Kardeşim bir dakika ya. Bu senin arabanı çalan adam var ya. Bizden de bir şey çaldı. Sen şimdi gel benimle. Sen gel bir benimle şöyle bir gel. Gel abi.
Aga! Aga, ahu, ahu, ahu aldı. Ahu'nu sokaktan almış arabayı. Onunla götürdü kesin. Bu adam bana dedik, daha doğrusu ben adama dedim.
Ya dur bir sakin.
Ahu'yu aldı ya. Ahu'yu aldı Ahu'yu.
Tamam kardeşim, tamam bulacağız. İrfan bir şey bilmiyor. Tek ipucu o araba. Bir de gurur yaralı, onu biliyoruz. Şimdi tane tane anlat.
Ee, e, Ahu'nun sokaktan almış arabayı. Siyahmış araba. Ee, otuz dört E Y T yirmi dokuz. Ahu'nun kaybolduğu vakit.
Tamam, onunla gidecek. Yasa dışı bir doktor arayacak gurur. Biz de şimdi...
Doktor biliyorum ben. Kendi götürdü beni o doktora. Ben biliyorum doktoru.
Tamam fırla.
Hop hop hop, ben de geliyorum. Burası işte ha, burası. Hop getirdi işte beni buraya, bu doktora.
Ben ne yapayım?
Sen arabada kal.
Ben Şerif ben de bir şey yapayım işte.
Yapma işte bir şey, dur orada, girme içeri.
Tamam git şu çalıntı arabaya bak buralarda mı? Koş. Buradan bir şey çıkmak zorunda Sarı.
Gurur nerede?
Bilmiyorum ben. Sarı çekil.
Aga tatlı dille.
Bana bak lan. Gururda bir şey var bizim için çok kıymetli. Yarası var doktora gelecek gurur. Bir kere soruyorum. Geldi mi?
Gel, gelmedi. Ama başka yer var. Başka doktor. Belki ona gitmiştir.
Nerede var lan? Nerede var başka doktor?
Lan ben de geleceğim bu sefer.
Gurur nerede? Konuş lan!
Nereye gittiklerini bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. İkisine de baktım. Sonra gittiler.
Bir dakika, bir dakika. İkisine de derken?
Kız da yaralıydı.
Nasıl yaralıydı lan?
Alnına darbe almış. Açıktı alnı.
Bir de şey, e, elinde kesik vardı.
Ahu neredesin? Yarası ağır mı gururun? Değil. Ya bir ilaç lazım olacak mı ama? Ne bileyim eczaneye gitmesi gerek mi mesela? Oralara mı bakalım? Ya bir şey versene Allah'ın cezası! Konuşsana!
Alo.
Cabbar niye açmıyorsun ya? Benim.
Sibel şimdi...
Yetiş. Ne olur yetiş.
Ne oldu?
İrfan şüphelendi benden, kitledi. Yalan söyledim ama anladı. Sorduruyor şimdi, anlayacak. Anlayacak. Ne olursun kurtar beni.
Şimdi değil be kızım. Az dayan ne olur. Şimdi gelemem mi?
Ne? Nasıl gelemezsin ya? Senin için bu hale düştüm ben. Seni kurtaracağım diye. Öldürecek beni İrfan ya. Ne diyorsun sen?
Sibel birini bulmam gerek benim.
Ben? Ben ne olacağım peki?
Sibel başkası olsa hemen koşar gelirdim yanına biliyorsun ama onu bırakamam. Onu bırakırsam öleyim ben. Öleyim daha iyi. Az dayan ne olur. Az dayan bu geceyi geçir ben sabah yanındayım.
Nasıl dayan ya? Nasıl dayan? Bekler mi İrfan? Öldürecek beni. Ne olursun gel kurtar beni. Kapatma telefonu. Lütfen kapatma telefonu.
Affet beni Sibel.
Alo.
İrfan'a gideceğim. Onu arar belki yardım ister.
Anasını babasını alalım, kaldıralım, bir şey yapalım, şantaj yapalım.
Yok öyle, yok öyle. Gidelim polise diyelim abi, saklayacak bir şey kalmadı. Diyelim polise işte.
Aç çabuk, çabuk aç.
Alo, alo.
Evet. Eski dostum. Geldik mi yolun sonuna?
Bilal!
Senin... Sen neredesin ulan? Öldüreceğim ulan seni! Öldüreceğim!
Bağırıp tadımı kaçırma lan benim. Nerede olduğumu söyleyeceğim mi sana? Ama ne yapacağımı söyleyeceğim. Hatta dur dur. Ahu'yu vereyim, o söylesin bak.
Bilal.
Ahu, ahu neredesin?
Bilal beni otele getirdi.
Ha, hangi otel?
Gebertirim.
Bilal yetiş ne olur. Bilal yetiş.
Ahu dokundu mu sana, bir şey yaptı mı?
Benim kelepçeledi bir yatağa. İnsanlara para verdi. İnsanlara para verdi sesimi duymasınlar diye kimse gelmeyecek.
Geleceğim, ben geleceğim.
Bilal.
Benle işi bitince dedi ki... Bilal seni ben bir daha göremezsem.
Deme, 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 etme, veda etme.
Et et, veda et.
Ay ben sana çok minnettarım.
Deme, deme sakın deme dedi. Öldüreceğim ulan, öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Ahu orada mısın?
Öldüreceğim ulan.
Ecevit.
Korkma, korkma. Kurtaracağız seni, tamam mı? Korkma.
Ama ben...
Şş, veda yok. Veda yok, etmeyeceğiz veda. Güçlüsün sen, hepimizden güçlüsün. Hep öyleydin. Güçlü ol yine, kurtaracağız seni, tamam mı? Korkma.
Bırak.
Gururu verir misin telefona?
Kendimi öldüreceğim ulan. Kendimi öldüreceğim. Tamam ulan yeter. Yeter. Yeter, yeter.
Gurur dinle beni.
Şerif, senle pazarlık.
Dinle beni. Kazandın tamam. Pazarlık yok, kazandın. Dokunma Ahu'ya. Onun bir suçu yok, beni al. Ne istersen yaparım, beni al.
Oo, avukata bak. Amma düşkünmüşsün sen bu kıza ya.
Elindeyim işte, tamam. Ona bir şey yaparsan, Gurur ona bir şey yaparsan biterim ben. Saçının teline dokunursan. Ne olur. Yalvarıyorum işte, tamam.
Yalvarıyorsun.
Bittim, sen kazandın. Ahu'yu geri ver.
İyi tamam, bir düşüneyim bakayım. Onu hayatım önce düşünecektiniz.
Gurur! Alo!
Debelenme, acımıyor.
Alo.
Bilal, Bilal ben vurdum. Gurur, gururun kafasına vurdum lambayla. Kan var. Öldü mü?
Ahu neredesin? Otelin adını söyle, yerini söyle, neredesin?
Mehtap Otel üç yüz beş. Kartal'da.
Aga koş Mehtap Otel, koş.
Ne oluyor ya?
Sen gelmiyorsun, bir şey olmasın, burada kalıyorsun.
Den den den. Sürpriz.
Bas kardeşim bas, daha hızlı hadi.
Çekil lan çekil!
Ne oldu?
Yok bir şey.
Ahu!
Sarı bekle.
Yeter lan! Yeter! Susacağım mı yoksa önce seni mi öldüreyim?
Ahu! Ahu! Ahu!
Gel Gazanfer gel. Adamlarım aşağıda. Tuzak. Tuzak bu tuzak.
Kim lan bu? Kimi öldürdük?
Ecevit, Bilal.